Kemal Yıldız, Aynur Tunalı, Selbahan Şimşek, Efraim Sabahçı, Uğur Aslan. Yönetim yedek: Ayşe Tunalı, Mehmet Yılmaz, Sezer Mert, Seher Mert, Mahsun Ayaz. Denetleme Asil, Mevlüt Baydus, Tuna Olçun, Güngör Akgül. Denetleme yedek: Mehmet Akif Türülü, Ma- Cüneyt Buyrukçu, pardon Mahmut Akif Türülü, Cüneyt Buyrukçu, Müferrir Yaşar. Ankara delegelerimiz Kemal Yıldız, Aynur Tunalı. Altı Nokta Körler Vakfı delegelerimiz Kemal Yıldız, Asil, Aynur Tunalı yedek. Evet kıymetli dostlar.
Şimdi özür dilerim. Oraya kalemle yazabilirsiniz. Size. Oraya da genel merkez delegeleri var ya.
Evet.
Oraya da iki tane yedek yazalım bence.
Aynur Yıldız ve Aynur Tula, Tunalı'ya mı?
Onlar zaten asil.
Evet.
Yok yok, bir de ayrıyetten var. Bir tane oy pusulası verir misin oradan?
Gel.
Şöyle dur bakalım.
Başka var mı?
Hayır, burada Ankara delege